Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere midde Katarina oynamaya çalışacağım. Hemen girdiğim ürünleri ekranda göstereyim. Elektrik ve ürünü aldım. AP Katarina oynayacağım. Amacım tek atmak olacak. İlk olarak Nashor alacağım. Normal geçit tırpanı alırım. Normalde füzyon kemer alıyordum. Bir farklılık yapmış olurum. Hem hasarımıza bakarız. Böyle uzaktan bir Q'umla farmlamam gerekiyor. 3 level olana kadar Zed'le kapışmayı düşünmüyorum. 3 level'de üstüne atlayacağım. Elektrik verip patlatacağım. Geriye çıkacağım. Dayanamadım ya. 2 levelde atlayayım dedim. İyi ki de atlamışım. Bayağı hasar attım. Devam etmeyeceğim şimdi. Minyonlar bana vuruyor. Elektrik verin bekleme süresi az kaldı. Bu kısımdan öğrenebilirsiniz. Şu anda bakın devreye girdi. Bu sefer sol tarafa geldi. Zed benden önce 3 level. Dalmayalım. Çok iyi hasar çıkardı. Minyonlar da ittirildi. Bu dalmanın bir anlamı yok. Hata yaparsa üstüne atlayacağım. EWQ yaparım büyük ihtimalle. Ürün de patlar zaten. Ama yaklaşacak gibi durmuyor ya. Bir dakika, bizim jungle yardım mı istiyor? Oraya gitmem zor. Hadi Zed, yap bir kombonu. Ben kaçayım şuradan. Bir hasar çıkardım da ölme ihtimalim var. Zed canı az olan birimlere çok daha fazla vuruyor. O yüzden geri çıkmak zorunda kaldım. Aldım ki şu an, bu ne yapıyor ya? Öldü. O kadar garip öldü ki ilk defa böyle ölen bir Zed gördüm. Büyük ihtimalle kulenin menziline girmeyeceğini sandı. Base'e gidip geldim, infilak DNA aldım. Zed de 3 tane uzun kılıç almış. Hasarı biraz fazla olabilir. Bunlarını yemeyelim. Kule altı farmlayacağım şimdi. Şöyle bir hançeri atlayayım. Bunu da atayım. Hem gelecek. Böyle almaya çalışacağım buradakileri de. Katarina olayı hançerleri zıplamak, unutmayın yani. Attığınız zaman böyle 3 tane birime sekiyor. Sonra hançeri alıp etraftakileri hasar vurabiliyorsunuz. Güzel ürün de patladı. Bunu da atacağım şöyle. Şuraya gideceğim. Onlar bana yöneldi. O yüzden devam etmedim. Yeniden küm geldiği zaman deneyeceğim. Zaten 6 level olacağım. Aldım şu anda. Ya kule yani vurmasan daha iyiydi ya. Büyük milyonu da alamadım. Hemen lane'e geldim. Yeniden bir dalabilirim. Ama bu adam 6 level. Birazcık riskli olabilir. Yani combo yapabilir. Bunu attıktan sonra almaya çalışacağım. Yeniden bir yaklaşsın. Böyle bir Q atayım. Geriye kaçalım. En başta kullansaydım, yani geriye atlasaydım ölme ihtimalim vardı. O yüzden Katarina Ace'ini dikkatli kullanmaya çalışın. Hiç geriye dönmüyor. Boşu boşuna W bastım. W'muz sayesinde de yere hançer bırakabiliyoruz. Hançeri aldığımız zaman da elimizin bekleme süresi neredeyse sıfırlanıyor. Aklınızda bulunsun. Geliyorum oraya. Z de var. İl çıkar mı bana? Kaçalım buradan. Dönebilirim.
Hadi. Aldık mı? Hadi eş. Ben öldüm ya. Hasarım yetmedi. Normalde ben her zaman Katarina'da zorlamayı severim. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Yani bir anda 3'te 3 falan da atabiliriz ama az önce olmadı. Sıkıntı yok. En azından ADC'ye öldüm. De ölmekten iyidir yani. Lane'de zorlanmayız. Karşıdaki ADC'nin de kasması benim açımdan sıkıntı yaratmaz. Çünkü Katarina'yım. Oyun sonunda her türlü teklerim onu. Bakar mısınız hasara ya? Bu normal mi şimdi? Hiçbir şey yapmıyorum. Benden bir Q atayım. Üstüne atlamayacağım çünkü ultisi var. Ekko şimdi bota gitmiş. Küçük haritadan gördüm. Bir de birazcık baskı uyguluyorum. Bakın geride oynuyor. Ama hadi yaklaşması lazım. Yani en kötü bir WQ yapması lazım bence. Karşıdaki rakip böyle yaklaşmıyorsa Minyon'a EW yapıp Q atabilirsiniz. Böyle dürtebilirsiniz yani. Katarina'ya AP kasıp Q geliştirirseniz de rakibi dürtmeniz gerçekten çok kolay oluyor. AD kasarsanız Q'nuz vurmuyor. Aklınızda bulunsun. Dener mi acaba ya? Yaklaşsan şuraya. Ulti atmasını bekliyorum. Hiç atmıyor. Ultim sayesinde aldım. Ucundan değdi ya. Normalde alamayacaktım. Hemen şöyle minyonları da alayım. Büyük ihtimalle şimdi Ekko bana gelecek. Kuleden bir tane yük aldıktan sonra zorlamayacağım. Nashor bitirip de geri geleceğim. Nashor alıp da geldim. Şu anda artık saldırılarım isabet halinde 46 fazladan bir hasarı vuracak. Nashor zaten 100 yetenek gücü veriyor. Ben 157 AP'm var. Yani yetenek gücüm. Ben şöyle hepsini bir alayım. Topa çıkmış. Ben de geliyorum. Mid'deki minyonları ittirdim. Şimdi bunları kaçıracak. Ne yapıyorsun burada ya? Çok uzaktayım. Bir flash'ım olsa var ya. Tamamdır, bunu aldım. Bu da gitti. Gelsene buraya. Neden kaçıyorsun ki benden? 3 tane fark atmışım. Çok rahat keserim de ultisi var. Bir EW yapalım. Q'da atalım. Denemeyeceğim. Korkutmak için böyle bir şey yaptım. Son anda aldım. Bununla keseceğim biliyordum da ölme ihtimalim de vardı yani. En başlar demiştim Katarina'yla zorlamayı seviyorum da işte sırf bu yüzden yani bu karakterin ne yapacağı gerçekten belli olmuyor. Ya böyle de dalınmaz ki, bu nasıl bir giriş ya? Şimdi hemen şu bota bir denemek istiyorum. Canları da az. Büyük ihtimalle kaçacaklar ya. Bunu yakalayabilirim.
Tamamdır, bunu da aldım. Şuraya aim'le zıpladım. Meta oynarken yapacağınız tek şey her zaman bota gitmek olsun. Aklınızda bulunsun. Ama middeki minyonları falan da bırakmayın yani. Mid'i ittirin, ondan sonra gidin. Karakterimiz alan hasarı olduğu için çok rahat botu kesebiliyorsunuz. Alırız bunları. Risk çekmen lazım. Aldım şu anda. Az önce benim yaptığım gibi de kule altına dalmayın. Yani önden supportunuzun dalmasını bekleyin. Yine bunu almam lazım. Gece tırpanım da var. Aldım. Tamam, gitti. Çok iyi. Bottan çıkmayacağım ben ya. Ölsem bile kill topluyorum zaten. Normalde önden botu kesebilirdim de. Karşıdaki Jax durmuyor. Yani bizimkilerin hepsini kesmiş şu anda. 7-3 olmuş. Baksanız herkesi kesiyor. Bunu bir keseyim o zaman ben. Zaten base'e göndermeyecek beni. Bunu alamayacağım ya. Sağlık olsun diyelim. Şu anda Lich puanı bitirdim. Artık anlık hasarım çok fazla olacak. Yani aim'le atlarsam belki son yarı canı falan bırakırım. Bunu alalım mı? Bir dakika, öyle çekmezseniz daha güzel olur. Şöyle bir keseyim ben bunu. Tamam, bunu da aldık. Yakalayabilecek miyiz? Bir basarsam gider. Bana gerek kalmadı. Buradaki minyonları alalım o zaman. Uzun zamandır farmlamıyordum, o yüzden mid'e de geldim. Minyonları almak lazım. Anlık hasarına bakar mısınız? Çok fazla ya. Burayı da açacağım şimdi. Büyük ihtimalle Zed gelecek. Geldiği zaman keserim ben onu ya. Arkadan Jax bana geliyor, gördüm. O adam beni bırakmaz gibi. Ben de şu taraftan gideyim o zaman. Önümü kesecek. Karşı takım da fark etti zaten. Ben ne yapacağım? Buraya zıplar gibi bu. Hadi gelin. <laughs> Yok oldu. Ulti bile basamadı. Anlık hasarım ne kadar fazlaymış öyle ya. Hemen bizimkilere bir yardımcı olayım. Aldım bunu da. Tamam, yok oldu. Evet, niye devam etmedin? Alacak zannettim ya. Jax'ın Ace'i yokken gerçekten bir şey yapamaz. Az önce yeteneğimin hasarını gördünüz mü? Tamamen Lich puan ve gece tırpanı sayesinde. Böyle ele atladığım zaman yarı can atabiliyorum şu anda. O yüzden korkmadan herkese atlayacağım da. Bunu atlamak biraz zor olabilir. Ne güzel kestim öyle. Şimdi de hemen base'e gidip Rabadon bitirdim. Artık 700 AP'm var. Ben de basar testi yapmak istiyorum. Alt tarafta Ekko varmış. Bir atlarım üstüne. Sadece E'mi kullansam bile yeter benim için. Bana gelir misin? Kaçma kaçma, gel bir kere atlayacağım. Öldü işte.
Ne bu hasar? Az daha alacaktım ya. Tepede Jax var. Alırız. Öldü. Böyle E'ye basayım. Tamam. Bu ne? AP Katarina'yı sırf bu yüzden seviyorum. Yani bıkmadan da böyle oynayabilirim. Karşı takımda sur verdi. Keşke biraz daha uzun sürseydi. Daha zevkli olurdu. Bu maçta toplamda 42 hasar vurmuşum. Katarina'nın ne kadar güçlü bir şampiyon olduğunu tekrardan sizlere göstermeye çalıştım. Son olarak da unutmadan söyleyeyim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse ve bana da destek olmak isterseniz de alttan videoyu beğenip kanalda abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?